Şimdi otelimize yürüyoruz. Evet, Diyarbakır yöresi bari yap. Bir şeyler yap. <laughs> Ee, kaç sene oynamıştın Diyarbakır? Beş sene Diyarbakır oynamış arkadaşım, o yüzden. Dedim şöyle size iki tane figür göstersin. Of, keçi gibi tırmandık resmen. Ama o güzel teraslı oteller yukarılarda tabii ki. Ve ışıklandırması çok tatlı Mardin'in. Bakın. Kapadokya'yı da andırıyor. Ah, tabii ki dimdik yokuş olduğu için şey oldum şu an. Nefes nefese.
Bunlar nerede?
Tamam.
Değil mi?
Odamıza gidiyoruz. Kaçmış? dört yüz on iki. Birinci günün akşamında <laughs> Fulya günün anlam ve önemini belirten pozunu verdi. <laughs>
Çok anlamlı.
Şu an şöyle geçeyim.
Burada
Şurada iç çamaşır var. Şöyle yapayım. <laughs> Şurada gördüğünüz gibi ayaklarım o kadar ağrıdı ki, bir de ben e, süsüm bozulmasın diye <laughs> topuklu çizmeyle gezdiğim için. O yüzden şöyle ayaklarımı şöyle şey yapasım var. O da şu an biraz dağınık olabilir sevgili arkadaşlar. Ee, ama yorgunuz şu an. Birazdan çıkacağız. Biraz dinlenelim. Şarjlarımız tamamlansın. Ay, kendimi niye göstermiyorum ki? Bir dakika. Evet, kendimi de göstereyim.
İstanbul'dan getirdiğimiz <laughs> mandalinalar. Şimdi söyleyeceklerim var da şimdi.
Buradaki mandalina yok.
Sinirim neden bozuk? Bir. Şöyle turla bir daha bir yere gitmeyeceğiz. Fulya'nın ikinci deneyimi miydi?
Asla.
Benim geçen sene Kapadokya'da arkadaşlar ee, son dakika olabilir.
Evet.
Son dakika ben turu almış olabilirim. Son hafta birkaç gün vardı aldığımda. Ee, yoğunluk olabilir. yirmi dokuz Ekim tatili yoğunluğu var, evet. Ama sen benim sürekli otelimi <laughs> değiştiremezsin. Yine değiştirdiler bakın. Turda biz Kaya Ninova diye bir otel görerek aldık turu. Ardından yoğunluk dediler, o bu dediler. Oteli Osmanlı Konağı, şu an kaldığımız otel. Oraya değiştirdiler. Otel kötü değil ama e, Kaya Ninova çok güzel gözüküyor.
Terası kötü buranın.
<laughs> Terası muhteşemdi. Adam öve öve, rehberden de memnun kalmadım bu arada. Adam öve öve bitiremiyor. Diyor ki işte ay bir terası var, bir çıkacaksınız, asla bir yere çıkmaya ihtiyaç duymayacaksınız. Hani dışarıda mekanlar var ya. Asla bir mekan aramanıza gerek yok. Alın şarabınızı orada falan. Ona diye diye biz otelin lobisi sandık orayı. <laughs> Yani girişteki bir teras falan sandık. Ee, yani kandırmasalar iyi. Yani kandırınca insan güveni kırılıyor, üzülüyor. <laughs> Yoksa kandırmasa dese ki kardeşim bu kadar, ben sana bunu veriyorum. Aa, akşam yemeği konusu. Asıl önemli bu. Yemek benim sinirimi bozdu.
Oo, evet.
<laughs>
Tok olsak da bozuluyoruz.
Aynen öyle. Şu an tokum. Yemek yemeyeceğim ama sen bana evet gider açık büfe tatlı yerdim.
Tatlı yiyebilirdim. Evet, çay içerdim, kahve içerdim.
Höşmerim yerdim.
Evet.
<laughs> Ama hoş, hayır hayır höşmerim buranın tatlısı değil.
Baklava yerdim.
<laughs> Balıkesir'in tatlısı.
Pardon, onu nerede bırakmıştık?
Ama neden höşmerim dedim? Çünkü sabah kahvaltısında höşmerim vardı ve gayet güzeldi. Ya sonuç olarak kandırmayın ya. Turdaki rehber ne diyor biliyor musunuz? Ee, öğlen biz kaçta? Üç buçukta mı dörtte mi yemek yedik acaba ya?
Evet, üç buçukta yedik.
Üç buçukta e, öğle yemeği yedik. Zaten biz sabah kahvaltısında da e, güzel yediğimiz için öğle yemeğinde böyle deli gibi aç değildik. Ama yine de öğle yemeği ve güzel Mardin kebabı, şusu busu işte nesi meşhursa yiyeceğiz diye yedik.
Değişik bir tat.
Güzel Mardin tabağı yedik. Öve bitiremediğim Mardin tabağını yedik. <laughs> Fulya, adama ne yedin sen bir anlatır mısın?
Sonradan ee, şey gelip yanımıza sordu ya hani ne yiyeceksiniz?
Siparişler önden alıyor ki hani haber verecek, ona göre hazırlansın diye.
<laughs> Ben de dedim çok ısrar ettiniz. <laughs> Mardin tabağı yemek istiyoruz dedi. Ve biz yemek yedikten sonra teyit etti. Ne yediniz?
İnatla Mardin tabağı yiyin, Mardin tabağı yiyin. Allah Allah, Mardin tabağı ne? Yani tamam Mardin tabağı yiyeceğiz de belki orada ben bakacağım seçeneklere, belki başka bir yoğurtlu kebap yiyeceğim belki.
Yani. Ya evet yani.
Belki lebeniye çorbası içeceğim. Yani biraz şey böyle yanlış yönlendiren, mantıksız şeyler söyleyen bir tur rehberimiz var. Adını söylemeyeceğim.
Evet. Bulun siz bulun diyeceğim de bulmayın ya.
Tarihlere göre Jolie beni izliyorsa evet, siz tarihlere göre gidin şey yapın.
Denk gelmesin. Araştırın.
Araştırın bulun. <laughs> Ay yoruldum. Şimdi bugünün en güzel Ee, en etkilendiğim yeri senin de öyleydi galiba. Dara Antik Kenti'ydi gerçekten.
Evet. Kesinlikle. Harika.
Ya bir yeni bulunmuş olması, iki oradaki adamın anlatımı, o işte zaten orada yaşaması bir de yani çok oranın sahibi gibi, çok enteresan değil mi?
Orada yaşaması. Kesinlikle. Orada büyümesi. Orada küçük çocuklar gibi.
Yani hikayesi çok güzeldi değil mi?
Evet.
Çok etkilendim. Ve orada kız videolarda zaten izlediniz. Şimdi ben editlediğim için, editleyeceğim için öncesinde göreceksiniz zaten. Oradaki kız bana nar verdi. O da böyle çok tatlıydı. Ya ben birazcık bir narı istiyor, gözümle istemiş olabilirim. <laughs> Yani şöyle istedim yani. Aa ne topluyorsun falan dedim. Hani kız nar ee, dedim, durdum böyle, kız verdi. <laughs> Ha nar mı, ben hayatımda hiç yemedim. <laughs> Falan yani. Birazcık zorla da olsa aldım. Artık tadı iyi kötü fark etmez, hatıra aldım. Ee, günün güzel şeyi, sürprizi şuydu benim için. Bir e, Diyarbakır'da Ulu Cami değil mi orası?
Evet.
İlk gittim. Evet, Ulu Cami'de beni takip eden e, bir hanımefendi, adı Elif'miş.
Evet.
Orada yaşıyormuş. Ondan sonra geldi böyle bir şey sorabilir miyim dedi. Sonra işte siz Damlısınız, Damlarım falan. Aa evet falan. Ondan sonra ben dedim sizi takip ediyor muyum farkında değilim dedim. Hemen bana mesaj atın. Daha henüz mesaj atmadı. Ondan sonra öyle aa dedi ben sizi çok seviyorum, paylaşmanızı çok beğeniyorum. Hatta dedi Kiev'deydiniz yeni dedi. Evet dedim, iki hafta önce oradaydım. Herkes şu an beni Kiev'de sanıyor. <laughs> Çünkü paylaşımlar geriden geliyor. Benim şu anki Diyarbakır mesela daha hiç story koymadım Instagram'a. Ya çünkü ben zaten normalde de şeyi çok seviyorum. Hani şu an bu haldır haldır zaten bir de tur hepten haldır haldır. Gezerken dolaşırken böyle hay Instagram'a da yetiştireyim, oraya da bir editleyeyim bir şey yapayım. O halinde olmayı sevmiyorum. Ben çünkü fotoğraf editlemekten, video editlemekten de keyif aldığım için şey istiyorum. Böyle evime gideyim mesela İstanbul'a. Oturayım mesela pazar günü gideceğiz ya. Alalım böyle full değil mi şeyimizi? Ne adı?
Ya.
Çayımızı kahvemizi böyle.
Evet.
Aa böyle ne güzel bir tatil geçirmişiz falan deyip fotoğraflara bakıp böyle yani öyle bir şu an mesela oturup şu an fotoğraflara bakmayacağım, bugün çektiğim fotoğraflara.
Evet. Ya sindirmemiz lazım onu. Buradayken olmak çok zor.
Böyle tamamen tatil bittiğinde böyle film şeridi gibi göz önümden geçsin istiyorum. Çok konuştum. Ama e, videolar boyunca kendimi göstermiyorum. Böyle yorumlar gelmişti YouTube'dan. Hani kendini çekmiyorsun, hep etrafı çekiyorsun diye. Ya bir ben e, böyle çekerek dolaşırsam çok titriyor zaten. E, gimbal'ım olmadığı için. İki, kendimi göstermek istemiyorum ki, ben etrafı göstermek istiyorum arkadaşlar. O yüzden şimdi bolca kendimi gösterdim. Yarın, yarın yokum. Akşam da bu arada yirmi dokuz Ekim olduğu için, burada bir yoğunluk olduğu için ee, o Cercis Murat Konağı mıydı adı ne, böyle adamlar, Türkler, şarkılar, böyle güzel konsept akşam yemekli yerlerde yer yok. Hiçbirinde yer yok.
Hiç yok. Yarın da yok.
Hadi biz sor, sormamıştık hani buluruz bulmayız, öyle bir sıkıntıya girmemiştik ama turdaki başka arkadaşlar, genç arkadaşlar var bu arada.
Ertesi gün de yok.
Turda full diğer turlarda hep yaşlılar oluyordu. <laughs> Bu sefer ilk defa genç var, evet, çift kızlar var, bizim gibi iki arkadaş gelmiş.
Evet. Burada çok genç var. Evet. Aynen.
Tatlı bir çift var işte, kız erkek. Ondan sonra evet, bu da güzel.
Gençlerin merak etmesi güzel.
Genelde hep turlara yaşlılar katılır.
Evet.
O da güzeldi. Ha, ikinci sürpriz de şeydi. Otele geldik işte akşam e, altı buçuk falan. Şu anda zaten saat yedi falandır. O sırada işte e, bavullarımızın yerleş şey e, odaya yerleşmeyi bekliyoruz bavullarımızı falan derken. O sırada birisi böyle telefona eğilmiş bakıyor. Ben de böyle eğildim. Instagram'dan takip ettiğim bir hanımefendi. O da e, Mersin'de yaşıyor. O hanımın adı da Elif bu arada. O da ikisi de Elif bu arada. Ne kadar tesadüf bu da.
Evet. Bugün mesajlı bir gündü, hatırlıyor musun?
Falan. Mesajlı bir gün. Evet galiba. Mesajları almamız gerekiyor demiştin sen sabah, değil mi?
Ve sen bugün nar hediye edildi sana.
Evet, çok bereketli.
Çok anlamlı bir hediye.
Çok anlamlı. Bence de nar çok önemli.
Evet, kesinlikle.
Hadi bakalım Mardin bize e, kendi mistik, güzel enerjilerini, spiritüel enerjilerini yükle Mer- Mardin, Mardin diyecektim. Gece rüya <laughs> görüyormuşuz. Ben korkudan. Fulya. Dur bakayım şöyle. Fulya Fulya kalk.
Yani kalkabilir miyim bilmiyorum. Kas gevşetici içeceğim çünkü.
Şu an şarap içmiş gibi gülüyordu. Ama şarap içmemişti.
E, İçeceğim ama. Hadi içelim ya. Ne saat kaç oldu?
Ay içelim evet. Suyumuz yok ki ama nasıl ne içeceğiz? Sen yutabiliyor musun? Ben hapı öyle yutamıyorum. Hapı yuttum.
Şarap içmeyeceğiz mi? Sen haptan <laughs> bahsediyorsun.
Aa, şarap içeceğiz.
<laughs> Ben haptan bahsediyorsun zannettim.
Evet. Yok yok şarap, hap, hapı dedim. Ama suyla.
Aa evet, alkol doğru. Çok geç oturuyor şu anda ben de.
Şimdi yokuşta çıkarken otelimize zaten bir tane ana caddesi var. Çok güzel. E, aslında çektim onu da sanırım. E, fırın var. Çok güzel bir çörek aldı turdaki diğer kızlar. Hatta yan odamızda kalıyorlar şu an. Pırt yapsalar seslerini duyacağız. O kadar <laughs> şey. <laughs> O kadar duvarlar bakın. Yani
Evet, hiç, hiç çiftlere göre bir otel değil burası.
sakın sevgilinizle buraya gelmeyin.
E, aynen.
Ama yaşlı çiftseniz gelebilirsiniz bakın.
<laughs> Onlar da gelemez.
Buradan mesajı alın. An demek istediğimi anlayın.
<laughs> Onlar da horlayabiliyor tabii, zor olur.
<laughs> Allah. Ha, aynen, onların da horultusu bitmiyor ana. Öyle güzel fotoğraflar çektik, güzel videolar çektik ama işte turun tabii koştur koşturun da e, kendi gezdiğin gibi olmuyor. Turun başka güzellikleri var. İnsan tanıyorsun. Mesela şimdi bir sürü insan tanıdık. O güzel oluyor.
Evet. Evet, güzeldi.
Kendi başına gezmenin özgürlüğü, özgürlüğüne düşkün bir insan olarak çok iyi. Böyle yarın e, Diyarbakır bitti. Yarın ve diğer gün e, iki gece üç günlük bir turdu bu.
Milyar.
Mardin yarın, Midyat'ta üçüncü gün şeklinde. Ardından Batman'dan go to home.
Aa.
Go home Yankees. Neyse kapatıyorum, çok konuştum. Sonra görüntülerle birlikteyiz. Ben biraz mandalina yiyeyim. Bye. Bu arada bir tane konaktan bizi davet ettiler, kart verdiler. Gelin burada kırk tane erkek olacak, bekarlığa veda yapacak. <laughs> Gerçekten diyorum. Bak gülme gülme.
Evet doğru, gerçekten doğru.
Ya Allah, keşke oraları işte aslında var ya şöyle
Evet. Onu da yani bir kamera sürekli üstümüzde olması lazım.
kamera hep beni çekecek. Tepemde değil mi? Hep beni çekecek.
Evet, evet kesinlikle.
O zaman işte aslında vlog oluyor. Ee, daha keyifli ve daha doğal anlar oluyor. Ama işte sürekli elinde bunu çekemezsin ki. Ya birisi seni çekecek. Kerimcan gibi bir tane videographer tutarım kendime o zaman. <laughs> Beni çeker yani.
Ee, o sırada işte ben böyle hızlı hızlı yürüyoruz. Bir de ilk defa gördüğümüz için bu caddeyi böyle bir yandan da gözlerim etrafa bakıyor tabii. Otele çıkarken. Sonra bir tane ne konağıydı ya? Neyse karta bakarız. Bir şey konağı var işte, her şey konak. Ondan sonra adam orada Hacı Osman mıydı?
Hacı Osman. Öyleydi galiba.
Oturuyordu işte çocuk orada bir çay kahve içiyordu. Neyse ben dedim gel akşam dedim size müzikli program falan bir şey var mı? Çünkü bulamıyoruz yani öyle bir şey gidecek. Ondan sonra o da dedi ki yok e, var ama dedi hani dışarıya kapalı dedi. Nasıl yani otel müşterileri mi tek yararlanıyor falan. Restoranınıza gelemiyor muyuz falan dedim. Yok dedi bugün bir parti var bekarlığa veda dedi. kırk tane erkek dedi. Biz de Fulya'yla o zaman biz geliyoruz dedi. <laughs> Şaka şaka öyle demedik tabii ki. kırk tane erkek kusura bakmayın ama sizi oraya alamam dedi. Peki dedik. Ee, sonra biz peki bildiğiniz bir yer var mı? Nerede kalıyorsunuz falan diye muhabbet ederken ee, dedi ki ama dedi size bir güzellik yapabilirim hanımlar dedi. Ee, şurada dedi teras var dedi. Terasa sizi koyarım dedi. Ama bunu lütfen kimseye söylemeyin dedi. Terasa dedi bir yer şarap içersiniz dedi. Birkaç tane meze yollarım ben size. Öyle hallederiz ne dersiniz dedi. Tamam dedim. Gözlerim parladı tabii ki. Tam arkamı döndüm Fulya'ya. Fulya yer buldum akşam gidecek derken dedi ki e, kızlar erkekleri öyle bir noktaya yerleştireceğim ki size erkekleri göreceksiniz. Sonra içlerinden istediğinizi seçeceksiniz. <laughs> Şaka şaka, bu son cümle benden eklemedir. Bye. Evet, dışarı çıktık. Her yerden müzik sesleri geliyor. Ne kadar canlı olduğunu <laughs> düşünemezsiniz. Acayip canlı. Çok güzel. İnsanlar baya baya dışarılardalar.
Çayları ne kadar acaba?
Alın size kaçak çay. Kana. İçeride İsa mı var? Şu İsa mı?
İnsanın.
Şu an canlı müziğin sesine doğru gidiyoruz. Bakalım ne çıkacak. Eğlenceli bir yer galiba. <laughs> Aa, şu deminki kedi değil mi? Hello. Pardon. Yoksa buraya doğru mu gitsek? Bak burada sazmaz var.
Şuradan <laughs> görebiliriz.
<laughs> Aynen. <laughs>
Güzüm baharlara, yüzüm yağmurlara, hüzünüm dağlara küs.
Alın size bedava canlı müzik. <laughs>
Güzüm sabahlara, ömrüm.
Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kendime bazen mutluluktan. Güzel göt.
Ay şuna bayıldım. Şunun tatlışlığına bakar mısınız? Sen de kadehini göster. Hangi kadehi beğendin? Ya muhteşem işçilik. iki yüz elliymiş o.
Kadeh senin için.
Emmoğlu. Erol Taş gibi de şey ye. <laughs> Tam o Bizans İmparatorunun içtiği şeyler değil mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Tarkan filminde.
Bunları işte en son yaptıkları kazıdan çıkardılar bunları.
Hmm, çok güzelmiş.
İçlerinde gördüğünüz gibi el, iş, el işçiliği var falan demiş.
Evet. Bayıldım ama ya. Çok güzel. Bak şöyle bir şey var. yetmiş beş T L. Ha, bunu alacağım ama çaydan alırım.
Tabii ki de. Bunu ne yapacağım?
Tepsi, tepsiye bak. Allah'ım delireceğim ben. Çok güzel.
Çay yapacağım.
Bu ne peki? Dünyanın en işinin çaydanlığı mı bu? Bu ne? Çok güzel.
Tatlılıktan ya.
Peki bu? Ben yalnızım, kendi başıma da olsam çayımı demlerim çaydanlığı. Yalnız da olsam çayımı demlerim.
Şöyle tutuyoruz.
Evli bir bardak.
Bir tane çay içiyorsun ama.
<laughs> Bana kadar var. <laughs> Bak bu da Seda Sayan. Ya da Ebu Bekir Sıddık'ın annesinin. <laughs> Salon takımına uygun. <laughs> Şunların dışı boyalı mı diye sordum. Değilmiş. Bunların hepsi bitki kökünden elde ediliyormuş.
Türk kahvesi de var, Dibek de var.
Bu renkler lahor adlı bir bitkidenmiş.
Evet. Mardin'de hiç.
Bunların içi badem.
Sıkıntı yok.
Ben tadına bakacağım şu an.
Dibek kahvemizden de ikram edelim. Güzel bir çayımız. Onun paketi elli lira.
Ee, ekstra derken?
Çayın kendi çayın kendi kokusu ve bergamot tadı.
Bergamot tadı.
Aa, ben severim o zaman.
Evet, ekstradan bergamot katılmamış ama. Çayın kendi tadı.
Sadece bunu kullansak ağır olur mu? Diğerleriyle mi karıştır?
Eğer normal Türk çayı kullanıyorsanız size ağır gelebilir. Ama harmanlamak isterseniz dörtte bir olarak kullanabilirsiniz.
He, aynen harmanlarsın.
Evet.
Mantıklı. Bakın fındıklı dibek kahvesi. Kutuları falan çok hoşuma gitti.
Hem paketli spesiyel.
Şu üstündeki.
Afiyet olsun.
Ya hiç kahve bile şeyim olmasa çok hoşmuş ama.
Yarın buradaysanız tekrar bekleriz.
Burası Babil ismi arkadaşlar. Ben şöyle bir şey aldım. Tiramisu, içi vişneli. Dışı da böyle tiramisu gibi, tiramisu'ymuş gibi şeyli, kakaolu. Çok lezzetliydi. Tadına baktık. Şöyle birazcık aldım.
Dibek var burada. Bardak çok tatlı ya.
Çok tatlı. Bakın bu Hammurabi'ymiş. Ve bugün e, şurada var mı bakayım? Evet, Babil'in orada bahçeleri var ya, şu üstte gördüğünüz Dara'daki mezarı şeyin.
Dara.
Çok odaklamadı ama bardakta bize şöyle kahve ikram, et, ikram ettiler. İkram. <laughs> Bar, şu bardakta <laughs> bardakta bize böyle kahve ikram ettiler.
Büyük kral.
Ben de oradan işte deminki o şeyle drajeleri falan aldım. Yarın da badem şekeri almaya gideceğiz. Buranın böyle mavi renkli badem şekeri var. Mutlaka görmüşsünüzdür. Lezzetliydi ya. Bize şey duruyordu değil mi? İşte bahsettiğim badem şekerleri. Bu dış rengi. Ee, dışındaki boya, boya mıdır? Nedir bu?
Maviliği doğaldır. Deneyebilirsiniz isterseniz ikram edin.
Şimdi de Artuk Bey'e geldik. Burası herkesin Damla oraya gidince Artuk Bey'den kahve al dediği yer. Kokusu Türkiye'ye yayılıyor. Bakalım içeriye. Burası Bağdadi Restoran. İşte bizim buraya rezervasyonumuz olmadığı için gelemedik. Her yer tıklım tıkış dolu. Asla yer bulamıyorsunuz. İşte Bağdadi, çeşitli konaklar, bir sürü Cercis Murat Konağı falan diye yerler var. En ünlü böyle girdiğinizde Mardin restoranları dediğinizde çıkan yerlerde şu an yer yok. Aa, şuraya bak.
Ya.
Tatlış.
Han Mutfak Sanatları Restoran.
Güzelmiş.
Aa.
Yani kısacası aklınızda olsun. Biz tabii yirmi dokuz Ekim'de geldiğimiz için her yer dolu. Siz önceden ayarlayın. Bizim gibi kalmayın. Peki Mardin'den ne alınır? Mardin'den badem şekeri alınır. Sabun alınır. Bakın karşıda dara sabun var. İşte bu da minibüs. Süryani şarabı alınır.
Bakır demlik alınır.
Hatta bakır demlik alınır.
Bakır demlik çok önemli.
Evet. Sonra e, şey güzeldi. Ne, dibek kahvesi. Onu söyledik mi bilmiyorum. E, baklava. Özellikle tel kadayıf bu civarda daha popüler, meşhurmuş. Ama biz işte e, yürürken, o şuna bak kocaman.
Her yerde bu arada şahmeran var.
Ya her yerde şahmeran var, tel kırma, böyle. Bak şuraya gör, şahmeranı gördün mü? Bak bak. Yani burada gerçekten burası çok spiritüel bir yer. Mardin seni sevdik Mardin.
Kaya Nova. Bizim otelimiz. Eski otelimiz.
Midye alınır falan da bizim kızlar bak. Oteldeki turdakiler.
Aa, midyeci otel.
Sizi gidi midyeci köfte horlar sizi.
Aa, midye yesek mi?
Sizi gidi. Ben sevmiyorum.
Ölür müyüz?
Ne bu?
Bu çitozun kıvrık kıvrık. Bundan İstanbul'da bulamıyorum. Bundan alayım ben.
<laughs> Mardin'de mi bu?
<laughs> Mardin'de buldum, buradan alacağım.
<laughs> Bulmuşken alayım. Hadi bakalım. Ya, Tombi vardı eskiden.
Hoş geldin.
Tombi hatırlıyor musun?
Evet.
Bizim yaşımız yetiyor ona. Burası bir bakkal. <laughs> Bakkalda Mentos var ama. Mardin'in çitosu meşhurmuş.
Mardin cipsi.
Şunlar doğal taş. Kehribar var isterseniz.
Bunu alıyorum. Hem bakın çaydanlık var, üzüm var, Mardin, eski Mardin var. Bu güzel. Bu da Süryani nazarlığıymış. Ben her yerde görüyorum da ismini tam bilemiyordum.
Evet, baş ağrısına ve nazara iyi geliyormuş.
İyi geliyormuş. Ben şu kırmızılıdan beğendim sanki ya.
Şunu mu?
Ay.
Şunu.
Burada kırmızı yok ya, ikilisi güzel aslında. Çok gözünün şekli daha böyle şey gibi duruyor. Neydi adı?
Varmış.
Ha, var mıymış?
Aa.
Biraz tonu farklı ama.
Tonu farklı ama evet. Yok ben şey bunu beğendim, bunu bunu.
Daha parlak.
Ben de şunu çıkarayım.
Şunun rengi daha güzel.
Şunu çıkarır mısınız?
Dur sana çıkarayım.
Sen alacak mısın?
Aha.
Ha tamam. Ben de bunu alayım.
Güzel, en azından buradan bir hatıra. Şu bezlerin ismi var mı sizde?
He mavi.
Efendim?
He mavi.
Hemavi.
Hı hı.
Hemavi.
Her yerde öyle mi geçiyor bezler?
Hemavi.
Bunlar da yöresel Mardin bezi.
Çok güzel.
Yöresel şekilde başa da bağlıyor.
Evet, buna benzer benim evde hediyelerim var da adını bilmiyordum. Çok güzel.
Ama
Hatta bir tık daha kalını galiba.
Kalını da.
Hı hı. Onlar ne kadar?
yirmi lira olsun.
Onlar da güzelmiş.
Başa da bağlıyoruz.
Kehribar kolye bakıyorum şu an. Kehribar birçok şeye iyi geldiği gibi guatr hastalığına da iyi geliyor derler ya.
ay, bu kolonya gibi kokuyor.
Benim de biliyorsunuz tiroidim çalışmıyor.
iki yüz yirmi dört liraya geliyor.
iki yüz yirmi dört. Aa, çok çıktı be.
Çok ya.
Düşünüyorsanız yardımcı olurum.
Tamam. Düşünüyorum ama şu an iki yüz yirmi dört düşünmüyordum.
Çok yardımcı olmanız lazım.
Ama bayağı bir <laughs> yardımcı olsun.
yüz seksen lira olsun.
Ya çok güzelmiş. Ama bir şey söyleyeyim mi? Renkleri falan çok güzelmiş hakikaten.
Bu?
Bu renk de sadece Dominik'te çıkıyormuş.
Dominik Polonya.
Dominik ve Polonya'ymış bu da.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Kehribar deyince benim aklıma hep bu, bu geliyor yani. Değil mi bu?
Şu yani, evet. Çocuklara da bunu takıyorlar genelde.
Çok güzel. Şunu beğendim. Beyefendi iki yüz yirmiden yüz seksene düşürdü.
Eşyalarla hiç alakası yok.
Ha, ben de o zannettim.
Teşekkürler. Bu şu an bu.
Siras.
Ha bu pardon.
Aynen.
Şu an bunu deniyoruz. Şu gördüğünüz hepsi her yerde bulunabilir Migros'ta, havalimanlarında ama bu ikisi özel şaraplarmış. Hatta tescillilermiş. O yüzden şu an bunu deniyoruz.
Kimse yok kurtulur Mardin'e geliyor.
Adı Siras.
Abisi burada yaşıyor Mardin.
Ne ismi dediniz? Bir, bir bayan ismi dediniz.
Cennet, cennetin kapısı anlamına geliyor Siras.
Siras. Aa, süpermiş.
Süryanice'de evet. Cennet kapısı.
Siras. Cennetin kapısı anlamına gelmiş Siras.
Çocuğuna koyarsın. <laughs>
Ben Şahmeran diye.
Tattınız mı?
Hayır, daha tatmadım.
Tabii tadabilirsiniz. Bu hafif ve soft bir içime sahip.
Şu an ıs-, ısısı çok iyi bir de.
Şimdi ikincisini tattıracağım. Olef'i. Bu biraz daha yoğun bir şarap ilkine göre.
Ha.
Şimdi bunu tadıyoruz. Olef. Bakalım nasılmış.
Şimdi size şeyler aslında orijinal Süryani ev şarabıdır. İçerisinde herhangi bir katkı, koruyucu, kükürt madde bulundurulmamaktadır.
Bu benim ağzımı çok vurdu mesela.
Biraz buruk bir tadı var bunun.
Hı hı.
Bu daha hafif ona göre.
Evet.
Siras'a yakın bir şey bu.
Kuru ya.
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul. Ay yok. İlki çok iyiydi.
Bu ev yapımı da güzel.
Biraz ağzımı dinlendirmem lazım.
Buna Süryani likörü diyorlar. Bunun içerisinde rakı, viski, yedi çeşit baharat var. Süryaniler bunu ayinden sonra ekmekle birlikte veya Noel bayramlarında gelen misafirlerine ikram ederler.
yedi çeşit baharat dedim. Üçünü sayayım. Zencefil, tarçın, kakule. Diğerleri özel tarif olduğu için söylenilmiyor.
Hı hı.
Kullanım şekilleri alkolden sonra mideyi toparlamak amacıyla sabah kahvenin yanında şat olarak, kış aylarında hafif ısıtılıp sıcak şarap olarak tüketiliyor.
Yager diye bir içki var ya.
Evet, Jägermeister'a yakın bir tadı var.
<laughs> Sanırım onun gibi.
Evet, kesinlikle.
Yager'i çok severim. Mideyi çok rahatlatıyor biliyor musun?
Şöyle.
Ama çok iyi kafa yapıyor.
Kıvamı bir tık koyu zaten.
yüzde otuz beş alkolü var şey Yager'in.
Yok, bunun sekiz ile on arasında.
Yager'in öyle ya. Bunun kaç? sekiz on.
sekiz ile on arasında. Bu keyif amaçlı dediğim gibi e, aynen.
Birazcık daha bu.
Çok beğeneceksiniz.
Evet. Aa, muhteşem. Kokusu muhteşem. Neye benziyor biliyor musun? Loğusa şerbetindeki bir şey var ya.
Kesinlikle. Loğusa şerbeti.
Şey, neydi onun adı? O bir şeyin.
Zencefil, tarçın, kakule.
O işte o, o şekerin adı.
Kakule, kakule.
Hayır.
Kakule daha çok
Evet, kakule
Kakule mi o
baskın.
baskın.
Loğusa şerbetinin içindeki? Kakule mi?
Kızılcık olabilir.
Kızılcık gibi böyle hani kaynatıyorlar ya o.
Üçünü sayabiliyorum. Diğerleri özel tarif olduğu için.
İşte o sırlardan birisi ben o işte ben size söyleyeyim.
<laughs> Diğerini siz damak tadı.
<laughs> Bayıldım.
Güzel alkol ha.
Bayıldım.
Keyif amaçlı içilen bir şey.
Bu güzel, bir de Rose da çok güzel. Alkol çok fazla ama Rose'un tadı harikaydı.
Yok.
Konuşabiliyoruz, yazabiliyoruz.
Bakın bu şat bardaklarında likörleri içebilirsiniz diyorlar ve burada şu an sağdan sola Siras yazıyormuş. Bakar mısınız? Çok tatlı. Bakın burada yörenin şaraplarının adları var. Midyat, Diyarbakır, Mardin. Ben şu Siras'tan aldım. Cennetin Kapısı yazandan. Kırmızısını. Bir de roz aldık. yüzde on beş alkolü olan şu. Verdo. Bir de işte demin bize beyefendinin denettiği özel likörden aldık. Ha şurada şey varmış. Güzel.
Daha iki günümüz var turda. Kabul edemem böyle bir şey.
Ah ah Sekine öyle ses çıktı.
Onu nasıl çıkaracağım şimdi, içine soktum.
İşte ben de şöyle düşündüm.
Geri mi çıkarsak diye düşündüm.
Hayır. Hı hı. Ben şeyi yani mesela onunla tahtayla bir şey tutalım.
Tahtayı tutarak çekeceğim.
Onu çek. Hayır, elin eline gelir. Uf, arkadaşlar tahta mı iletkendi <laughs> plastik? Şaka yapıyorum şaka. Biliyorum neyin iletken olduğunu olmadığını da.
<laughs> Demirin ne olduğunu biliyorsun değil mi?
O kadar da sözelci değilim yani.
<laughs>
<laughs> O kadar da sözelci değilim yani. Ee, şimdi fizik öğretmenime telefon hakkım. <laughs> Telefon hakkıyla benim Reyhan'dı biliyor musun fizik öğretmenim adı?
Hayır, şimdi resepsiyona gideceğiz.
Bir de bunlar ne kadar sorumlu diyecekler değil mi?
Bizim
Bir kapıyı kilitleniyor.
kapıyı kilitleyemediler.
Ama kapının kilidinde bir mallık var yani.
Kapıyı açamıyor.
Bir de kaldı ki gelin.
Evet.
Bu arada çoraplarımı <laughs> yakalandım. Bakın kan var. Vampirler kalmadıysa burada gayet insan kanı yani.
Cinayet de işlenmediyse.
Cinayet de işlenmediyse. Stay home kulüp ne kız? Karantinada mı aldın bunu?
Yo, öncesinde aldım ama hissedip almışımdır ben önceden.
Evet, stay home kulüp. Evet, sen de geleceği görmüşsün.
Evet.
E sonuç biz ne yapıyoruz?
Şimdi bunu ben burada elle çıkaracağım.
Hayır, hayır, saçını niye yapıyorsun? Diken diken olsun diye. <laughs>
<laughs> Şimdi saçımı falan topluyorum.
Ben korkuyorum.
Böyle birden elektrik çarpınca gözüne girmesin.
Demin ha size o siz olayı bilmiyorsunuz. Bir dakika. Şu an başımıza şu üçlüyü alalım dedik ki en azından ikimiz de telefonumuzu takıveririz. Ama soktuğu anda şu çıkmakta olan <laughs> prizden hem alev hem de şey çıktı.
Bence şu içindeki şey hareket etmiyor.
Ses pat diye. Şimdi korkuyorum.
Aynı zamanda dışarıdan da bir gök gürültüsü şeklinde bir ses geldi.
Aynı anda senkronik şekilde geldiği için bir korku geldi bize.
Evet. Acaba dedik ki oradan mı burası etkilendi yoksa buradan mı?
Buradan orası etkilendi.
Bilemiyoruz.
Ay, ne, ne yapacağız?
Elektrik açmasını istiyorum ben de işte. Ya ben bunu çıkarıyorum Damla.
Hayır, hayır. Priz... <laughs>
Ya. <laughs> Sen nerede?
Priz, prizi tutmadan fişi çekemezsin. Prizi tutmamız lazım. Ben prizi...
Prizi de tutarsak ben nereden tahtayla <laughs> elektriği engelleyeceğim?
İşte. Bak böyle bir tahta bir şey olsa ben böyle tutsam sen de çeksen eline şuradan. Dur bak bir dakika. Tahta bir şeyimiz var mı? Tahta bir şeyimiz var mı? Tahta ne olabilir?
Nazar boncuklu şeyini de taktım kendimi gözlerden uzak Allah'ım.
Sütyen varmış.